Evet. İsim neydi abicim?
Seda Nur.
Seda Nur. Seda mı Nur mu?
Seda Nur.
İkisini beraber mi kullanıyorsun?
Birleşik.
Ha, Seda Nur birleşik.
Evet. Ama genellikle Seda deniliyor.
He? Ya Seda derler ya Nur derler.
Aynen.
Biz de Nur diyelim o zaman. Herkes Seda dediği için.
Siz bilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün Seda Hanım'la Nur Hanım'la <laughs> burun e, delim işlemi yapacağız. Nurcuğum, yatabilir misin böyle uzat? Hangi tarafı? Burası değil mi? Şöyle güzelce temizleyelim. Uzat ayaklarını rahat rahat. E, yaş kaç bu arada?
on beş.
on beş. Hmm, piercing hayatına erken başlıyoruz gibi.
on dörtte başladım.
Vallahi.
Evet. E, ilk Hello Smile oldu.
Ben de.
İlk, ilk Smile oldu zaten. Burada deldirdim burayı.
Hmm. Arkadaşlar bu arada arkadaşın on beş yaşında olması ve ona piercing yaptığımız arkasındaki annesinden kaynaklıdır. Eğer annesi olmasaydı biz ona piercing yaptırmazdık. Yapmazdık daha doğrusu, izin olmadığı sürece. Bilginiz olsun. Değil mi?
Evet.
Şimdi yavaş yavaş başlayalım, olur mu?
Hı hı.
Şöyle yavaştan tutayım.
Acıyor şu an.
Ha?
Hafiften acıyor.
Bitti. Bu kadar.
Aa.
Tamam, geçti. Şimdi şey olarak, refleks olarak e, gözlerinden yaş akabilir. Dur, şunu alayım bir gözünden. Rahatsız etme. Tamam. Heh, iyi misin?
Oo, evet.
Şöyle gözyaşlarını silelim. Bu reflekstir, tamam mı? Senlik bir şey değil. Yani kim canı yanmasa bile şey olmaz. Gözden yaş gelir. Şimdi bu takacağımız piercing bir ay boyunca burada kalacak. Bir ay kesinlikle çıkartmıyorsun, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Şu anda çekiyorum.
Aa.
Bitti. Burası ikinci aşamaydı.
Şu an bitti mi?
Aha, sadece topu kaldı.
Tamam.
Yani bu saatten sonra canın yanmayacak. <laughs> Peki öyle dayanılmayacak bir acısı var mı?
Hayır.
Yani ister istemez.
Sadece ilk başta şey alırken delim açmasında hafif var.
Ama zaten şimdi temizleyeyim.
Sonrasında yok. O da zaten acıyacak.
Biz onu bir temizleyeyim. Ondan sonra işimiz bitiyor, tamam mı?
Hı hı.
Zaten şöyle bir şey var. Hani sıfır acı diye bir şey yok. Sıfır acı olursa e, <laughs> yani herkes piercing yaptırır.
Ayşe'nin olduğu gibi bunun da var.
Aynen öyle. Şöyle bak bakalım.
Bence güzel oldu.
Evet, bence de hoş oldu. Ve mektubunu da verelim. Derererenem. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar bunlar bizim kullanım talimatlarımız.
Teşekkürler.
Rica ederim. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.